Selamünaleyküm arkadaşlar, değerli dostlar, güzel insanlar. Gününüz hayırlara vesile olsun. Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli takipçilerim, Kral Kuşçu takipçileri, takipçi olmayanlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdi böyle bir video yaptım arkadaşlar. Benim bir arkadaşın kümesine dalmış, canlı canlı yemiş. Onu da biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler herkese. Selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Gününüz hayırlara vesile olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kral Kuşçu T V ailesine, ailesine daha katılacak insanlara hepinizi o güzel yüreğinizden öpüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ee, yakında daha çok videolar gelecek. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çekilişimize az kaldı arkadaşlar. Sözümüz söz, biliyorsunuz. Biz söz verdiğimizin arkasındayız. Benim beslediğim damarlardan inşallah on bini bulduğumuz zaman bunların yavrularını vereceğiz inşallah. beş takım kuş. Kime nasip, kime kısmet diyelim. Değerli dostlar, güzel insanlar. Gördüğünüz şekilde ben dün kümesimizi temizledim arkadaşlar. Böyle yerden on santim daha kaldırdım. Çok güzel oldu, çok temiz oldu. Fakat dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Buranın altı delinmiş. Tabi biliyorsunuz benim burada lağım fareleri de var. Lağım fareleri çok tehlikeli arkadaşlar. Bizim bir tavuğumuz vardı. Civciv çıkartmıştı. on dört on beş tane civciv. Tuttuk şuraya koyduk. Şu gördüğünüz yere. Sabah geldik. Bir tane civciv sağ değil arkadaşlar. Hepsini boğmuş, öldürmüş. Şimdi buranın altı da delindiyse arkadaşlar, buraya girme ihtimali var. Çünkü ilaçlıyorum, şey yapıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Fakat <clears throat> ben tuttum deliğin üstüne böyle tel yaptım arkadaşlar. Zeminine tel ve üstüne de tahta çaktım. Yani böyle kalın tahtalardan. Ee, tabii birkaç tane delik vardı. Onları da böyle bu şekilde kapattım arkadaşlar.
Tabii buna fare de girmiyor. Fakat bizim burada davetsiz misafirler var. Onları da size birazdan gö- göstereceğim. Buraya küçük fareler girmiş. Tabii dersiniz ki farenin girmediği yer yok. Fakat ben e, şimdi pire için yorgan <laughs> yakan bir insan olduğum için, bir de bu hayvanları çok sevdiğim için, şimdi fare giriyorsa diğerinin girme ihtimali de yüksektir. Çünkü fare ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Her tarafı kemirir. Her tarafı delmeye çalışır. Tabii e, sonradan da öbürlerinin, öbür davetsiz misafirlerin gelmesini de ben istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Kuşlarımız bunlar. Bir kuşları çıkartalım dışarıya. Ben size birazdan davetsiz misafirleri de göstereceğim. Burayı kapattım say, yani e, kapattım sayıyordum. Fakat nasıl olmuşsa yine girmiş. Yani anlam veremedim. Gel kızım, hadi. İnanın şoktayım. Birazdan size yuvalarını da göstereceğim. Bakın içeriden bile o deldikleri yerleri ben kapattım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Burada bir delik vardı. Kapattım hepsini böyle güzel. Bakın şu an biraz sonra size bir manzara göstereceğim. Şunları da çıkartalım bir. Hadi kızım sen de çık. Çıkan çıksın. Evet şimdi arkadaşlar birazdan şok olmayın. Burada bir delik var, görüyorsunuz değil mi? Ve içinde de fare var. Gördüğünüz şekilde. Bakın. Orada. Gördünüz mü? Bana bakıyor. Kafası dışarıda. Biraz daha zoom yapayım. Görüyorsunuz kafasını. <laughs> Şimdi öldürmeye de korkuyorum. <laughs> Bunu ne yapacağız? Artık bilmiyorum arkadaşlar. Burayı delmiş böyle. Buranın altına da yuva yapmış. Görüyorsunuz. Ee, dün akşam geldim. Hepsi buradalar. Bu nasıl tekrar girmiş? İnan ki hayret ediyorum arkadaşlar. Böyle şunu hepsini yemişler. Görüyorsunuz. Hepsini kemirlemiş, kemirmişler. Şimdi buranın içinde fare olması gerçekten arkadaşlar sıkıntı. Niye? Fare olduğu zaman e, fare suyun içine pisliğini bırakıyor. Biliyorsunuz fareler zehirli. Yani Ee, kuşların hasta olma ihtimali yüksek oluyor o zaman. Fakat benim korkum o değil arkadaşlar. Benim korkum ne? Benim korkum o ratın girmesi. Farenin girmesi sorun değil. Hastalıklarla mücadele edebiliriz. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Her tarafı delmişler, şey yapmışlar. Şimdi ben ilaç alacağım. İlaçladım da o ilacı yemiyorlar. Yapışkan bir şey var. Ben onu onun ancak yakalamayı düşünüyorum. Gördüğünüz şekilde her tarafı delmişler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, sen de çık dışarı. Valla şunu da çıkartalım arkadaşlar. Gel kızım, gel gel. Bu erkek. Yavrularımız büyüdü arkadaşlar. Çekiliş için bunlar. Görüyorsunuz. Aynı anne babayı atmış. Bizde neyse o arkadaşlar. Ee, iki tane yavru daha büyüyor. Bu şekilde kümesimizi temizledik. Burada da bir yavrumuz var. Bu da yumurtanın üstünde. Gel kızım. Gel gel gel. Heh. Şunu, şunu da dışarı çıkartalım, biraz hava alsın. Evet. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yakında sizler için Ankara'ya gidiyorum. Sadece Ankara'da konaklayacağım. on birinci ayda bütün tülek mevsimi bittiği için bütün büyük kuşçular beni bekliyor. Ankara'nın ileri gelen kuşçuları. Ha, onları çekeceğiz inşallah. Bol bol video atmaya çalışacağız. Abone olmayı unutmayın. Bize destek verdiğiniz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kral Kuşu T V'ye destek olan herkese, herkesten Allah razı olsun. on bine az kaldı. Çekilişimiz olacak. Daha çok çekiliş yapmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Allah bana, ben size inşallah. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi bu farelere çare istiyorum arkadaşlar. Ben bu fareleri, davetsiz misafirleri ne yapacağım? Bana yorumlarınızda yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü gerçekten ben yani şey yapmaya başladım. Huylanmaya başladım. İnanın belki de bu şeyin içine de giriyorlardır. Yemin içi, yemliğin içine de giriyorlardır da. Allah ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Allah var, gam yok. Evet, bunlar yavrularımız.
Kümes güzel fakat yağmurdan biraz e, ısındı şey e, yani şiştiği için kazması fare tarafından kemirmesi daha kolay oluyor diye giriyorlar. Bakın burayı da kapattım. Fakat nasıl bunlar girmiş ben daha halen hayret ediyorum. Çünkü dün tam iki gün uğraştım bu kümesle. Kapatmayı bilmem şey yapmayı arkadaşlar. Altını, üstünü her tarafı kapattım. Izgaraları kaldırdım biraz. Temizliğini yaptım. Öyle kolay değil. Aa, fakat gördüğün, demin gördüğünüz şekilde fare yine girmiş. Yani şimdi o, onu çeksem dört beş tane görürsünüz yani yerde. Ama bunlara bir çare, yani zehirliyorum fakat yemiyorlar arkadaşlar. Zehri de tutup yani kuşların yanına da atamazsın. O biraz zor. Şunu da yerine koyalım. Bakın gördüğünüz şekilde burayı yuva yapmışlar. Artık bir çaresine bakmak zorundayız. Eğer yorumlarda çareye yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Sizlerin de bu fare hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Çünkü biliyorum ki kümese fare girdiyse arkadaşlar suyun içine affedersiniz iş, iş, işediği için kuşlar hastalanabiliyor. Yemin içine kendi pisliğini bıraktığı için kuşlar hastalanabiliyor. Hatta aç kaldığında, e, şunu da bilgi olarak sunayım. Aç kaldığında hayvanların e, şeylerini bile yiyorlar. Siz söyleyin. Kanat telek uçlarını bile kemirebiliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ben bunu gördüm, yaşadım. Geçen zamanlarda. Onun için bu fareye bir çözüm bulmamız gerekiyor acil. Hava çok güzel. Uçan kuşumuz demin uçurduk. Fakat böyle oynayan kuş yok şu an. Tülekten yeni çıktılar. Biraz nefes vermek zorundayız. Ha, yeniden başlatıyoruz Allah'ın izniyle. Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Bunlar benim kuşlarım. Şu yavru biraz daha büyüsün. Anaç yapacağım. Dediğim şekilde. Şu da matbaacı. Hiç uçmadan arkadaşlar kümes oyununu sökmüş. Bu oyun değil. Buna kümes oyunu diyorlar. Gel oğlum in in. O da kemik kıranlardan arkadaşlar. Humilerimiz var. Mavi kuveytlerimiz var. Araplarımız var. Ben bunları besliyorum. Bunlardan başka kuş da sevmiyorum. Bunlarla uğraşmayı seviyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Değerli dostlar, güzel insanlar.
Eyvallah. Arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Bol bol like atın. Zira like atarsanız videolarımız yükselir. Daha güzel bir hale gelir. Allah yar ve yardımcımız olsun. Herkesin gönlüne göre versin. Değerli dostlar, güzel insanlar. Hepinizi seviyorum. Abone olanlar, olmayanlar, bütün insanlar benim için birdir arkadaşlar. Hiç kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece takvadadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Aha, oraya girmeyecektin yavrum. <laughs> Evet, şey yapmayalım. Orayı da kapatmam gerekiyor da. Tabii kapı kapandığında orası otomatik kapanıyor da. Ben onun için dedim bir şey yap, yapmaya gerek yok. Çünkü sağdan soldan da giremezler yani. Girme imkanı yok. Anlatabiliyor muyum? Kümes bu halde çok güzel bir dizayn. Temiz tutulması şart. Yemlerinin, suyla, sularının devamlı değiştirilmesi şart arkadaşlar. Size bu güzellikleri böyle sunayım arkadaşlar. İşte bizim baba. Ay maşallah. Kuşumuzun güzelliği arkadaşlar. Maşallah çekmeyi unutmayın. Allah herkesin gönlüne göre versin. Daha ileri sizlerde olsun arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Ebeden ve daimen arkadaşlar.